Askorbik asit olarak da bilinen C vitamini, genel sağlığın korunmasında çok önemli bir rol oynayan, suda çözünen bir vitamindir. Tüm vücut dokularının büyümesi, gelişmesi ve onarılması için gereklidir. C vitamini aynı zamanda güçlü bir antioksidandır ve hücrelerin serbest radikallerin neden olduğu hasarlardan korunmasına yardımcı olur. C vitamininin en önemli faydalarından biri bağışıklık sistemini güçlendirmesidir. Vücudun enfeksiyonlarla ve hastalıklarla savaşmak için gerekli olan beyaz kan hücrelerini üretmesine yardımcı olur. C vitamini ayrıca cilt sağlığı ve yara iyileşmesi için hayati önem taşıyan bir protein olan kolajen üretimini artırmaya yardımcı olur. C vitamini, bağışıklık sistemini güçlendirici özelliklerinin yanı sıra bitki kaynaklı demirin emilimi açısından da önemlidir. Yeterli C vitamini alımı olmadan demirin emilmesi daha zor olabileceğinden, vejetaryen veya vegan diyeti uygulayan kişiler için bu özellikle önemlidir. Meyve ve sebzeler en iyi C vitamini kaynaklarıdır. Portakal, limon ve greyfurt gibi turunçgiller bu temel besin açısından özellikle zengindir. Diğer iyi C vitamini kaynakları arasında çilek, kivi, dolmalık biber ve brokoli bulunur. Genel olarak dengeli bir beslenme yoluyla yeterli C vitamini alımının sağlanması, optimal sağlık ve refahın sürdürülmesi için çok önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.